Mustafa arabalarını havuzda yüzdürüyor.
Ağırlandı.
Mustafa.
Anne suya bırakıyorum, bekliyorum. Ağırlaşıyor.
Oo, suyu hep içine alıyor değil mi? Araba şimşek de aldı mı suyu içine? Bak bakalım.
Hangi şimşek mi?
Evet.
Dalamamış.
Alamamış mı?
Evet.
Bak Mustafa, ağır olan arabalar suyun altına inmiş bakalım. Gördün mü demir araban, Hot Wheels'lerin? Demir olanlar, ağır olanlar aşağıya inmiş.
Hadi.
Diğerleri yüzünde kalmış suyun. Gördün mü? Artık yaz geldi Mustafa.
Evet.
Havuza gir, gir bakalım. Soğuk mu?
Evet.
Su birazcık soğuk değil mi? Bir de alışkın olmadığın için soğuk geliyor anneciğim sana aslında. Bak gördün mü? İstersen çık.
Yok. Çok güzel.
Güzel mi?
Evet.
Hadi araba şimşeği de yüzdür. Bak bakalım araba şimşeğin içi su dolmuş mu?
Güzel kalmış.
Oo, vay, araba şimşek bütün suyu almış havuzun suyunu.
Evet. Anne hatırlıyor musun? Bir, bir keresinde videomuzu Hecrin ablamla burada oynadıkları gelmişti ya.
Evet, suyun içerisine arı düşmüştü. O videomuzu da izleyin. Çok korkmuşlardı.
Evet. Sen mi kurtarmıştın? Ben kendisi.
Evet, arıyı kurt aldık suyun içerisinden kurtulmuştunuz.
Çünkü patlayabilirdi.
<laughs> Arı iğnesiyle balonu indirebilirdi değil mi şişme?
Şey, araba mı yıkıyoruz? Araba mı yıkıyoruz, çene mi çalıyoruz belli değil. Şuraya koyuyorum yıkananları.
Yıkama, içinde yüzsün anneciğim, bırak oyna içinde.
Biz...
Bak bakalım en ağır araba hangisiymiş?
Oho. Şurada mı?
Evet.
Ekmek mi?
O ağır mı sence?
Çok ağır.
Ha, o zaman demir arabalar neden suyun altında o zaman?
Bu çok ağır.
Evet, o ağır. Hep demir o değil mi?
Hı hı.
Kapısı açılan arabamız tamamen demir, suyun altına iniyor.
Şöyle göstereyim.
Evet. Bakayım.
Ben bunları açıp pervane olarak.
Bakın böyle içerisi.
Anne sudan buraya gelince sımsıcak oldu.
Mustafa, bu araban çok güzel ya. Gerçek gibi içinde direksiyonu var, vitesi var, her şeyi var içerisinde.
S L K C L S.
Ben bu arabanı çok seviyorum.
Anne plakası bile var.
Evet.
Okuyayım mı sana?
Oku bakalım.
S L K Clas.
Klas. Evet.
Clas.
Aa, ben de şöyle yüzmek istiyorum.
Biraz daha havalar ısınınca yüzersin, tamam mı? Şimdi birazcık
Anne bak yavaşça bırakacağım. İyi yüzüyor. Gel yaklaş. Deney resmi.
böyle aa indi altına.
Aa, bu deniz aracı. Deniz aracı çok güzel anne.
Bak buradaki robot da ağır gelmiş suyun altına, bakın bırakıyorum. Evet, altına iniyor.
Anne bak bu daha hızlı.
Bu itfaiye aracı neden devrilmiş? Bu da var.
Anne suyun yüzeyinde ben bile devriliyorum.
Oo, gördün mü?
Hı hı. Ama şu şimşek McQueen var ya.
Arabalar düz çevirelim. Arabalar düz çevirelim. Rahatça yüzsünler.
Hmm. Anne bu, bunu al, içine su doldur. Bir dünya yıkarsın.
Evet, içi tamamen havuzun yarı suyunu alıyor değil mi anneciğim?
Hı hı.
Bak üzerine bıraktın.
Al.
Durdu üstünde suyun. Suyu alınca ağırlaşıyor. Aslında o araba ağır değil anneciğim. O ağır. Havuzumuzdaki bütün sular Şimşek McQueen içine alıyor. Azıcık suyumuz kalıyor.
Evet.
Bir de ne alıyor? Şu arabanın adı neydi Mustafa, yeşil arabanın?
Hangisi? Yeşil.
Senin sevdiğin araba?
Şu mu?
Lamborghini miydi?
Hı hı. Anne o mavi.
Mavi mi? Aslında su yeşili anneciğim onun rengi. Hadi sudan çık Mustafa. <laughs> Mustafa yüzmeyi çok istiyor ama birazcık daha zaman var. Yaz gelsin.
Şu an düşersem bittim. Donarım.
<laughs>
Aa, bunun boyası gidiyor.
O kadar da soğuk değil anneciğim.
Bunun boyası gidiyor.
Bakayım. Bakayım. Aa, evet bunun boyası çıkıyor suya girdiğinden.
Şunu buraya koyalım. Bunu koyalım mı anne oraya?
Koyalım anneciğim.
Tekerlek süs Ferrari'miz burada.
Evet, onun tekerleği kırılmıştı değil mi? Bütün arabalar suda yüzmeye devam etsin.
Bakın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bak anne.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.